Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Transferi bitirdik. Artık maçlara kanalize olmamız, maçlara odaklanmamız gerekiyor. Tabii ki bu doğrultuda maçların analizlerini, öncesini, sonrasını yaparak sizlere iletmeye çalışacağım. Ama bu arada milli takım arasında gerçekten de çok ilginç gelişmelerle karşı karşıya kaldık. Hollanda'dan tam 6 gol yedik. Şenol Güneş'le vedalaştık. Yeni teknik direktörün kim olacağı konusunda bir hayli tartışma var. Aslında belli isimler üzerine odaklanıldı. Onları sizlerle paylaşacağım. Yani açıkçası bugün formamdan da anlaşılacağı gibi milli takımı konuşacağız. Şenol Güneş neden gitti? Giderken neler söyledi? Tabii neden gittiği belli ama neler söyledi? Neler yapılması gerektiğini vurguladı? Nerelerde hata yaptı? Gelecek olan teknik direktöre ne tür bir vasiyet bıraktı? Bütün bunları ya da şöyle de söyleyelim. Şenol Güneş görevdeyken söyleyemediği birçok konuyu görevi bıraktıktan sonra söylemeye başladı. Keşke bunları o gün de söyleseydi desek daha doğru olacaktır. Öncelikle isterseniz Şenol Güneş'in bir karnesine bakalım. Karneyle başlayalım. O karnede neler var onları söyleyelim. 2,5 yıl görevde yaptı. 2010 görevde kaldı. 2019'un Mart ayında göreve geldi. 32 maç oynadı ki bunların 25'i resmi karşılaşmaydı. 15 galibiyet, 7 mağlubiyet ve 10 beraberlik aldı. 55 gol attı, 40 gol yedi. Bu milli takımdaki Şenol Hoca'nın son döneminin ayrılmadan önceki karnesi diye bakabileceğimiz rakamlar. Bunları söyleyebiliriz. Ve bu rakamlar tabii hani bizi çok da mutlu etmedi. Çünkü genel bilanço dedim ya, bilançoya baktığımız zaman Avrupa Şampiyonası'na gittik. Evet, bu bir başarıydı. Avrupa Şampiyonası'nda gerçekten de çok çok kötü, yani facia denilecek bir sonuçla geri döndük. Bu başarısızlıktı. Uluslar Ligi vardı arada. Uluslar Ligi'nde küme düştük. Bu da büyük bir başarısızlıktı. Ciddiye almadık konuyu çok fazla. Ve tabii şampiyonaya başlarken, Dünya Kupası elemelerine başlarken mükemmel bir başlangıç. Arkasından gelen başarısızlıklar ve belki de 30-40 yıl öncesine, 90'lı yıllara döndüğümüz bir sonuçla karşı karşıya kaldık. 6-1'lik sonuç bizim çok da son yıllarda rastladığımız bir sonuç değildi. Şimdi bunları açıkladıktan sonra, yani bu detayları verdikten sonra gelelim Şenol Güneş dönemiyle ilgili yapılan hatalara. Şenol Hoca nerelerde hata yaptı? Belki kendisi de bir bilanço yapacaktır ama ben o bilançoyu sizlere sunmak istiyorum. Öncelikle iki konuyu özellikle gündeme getirmek gerekiyor. Onları söyleyeyim. Öncelikle onları söylemek istiyorum. Birincisi, bu maaş konularını çok gündeme getirdik. Maaş konusu aslında onu söyleyeceğim. İkincisi yaş konusunu gündeme getirdik. Bence ikisi de son derece hatalı. Tartışmanın hiç de olmaması gereken yerdeki tartışmalar oldu. Maaş çok yüksek alıyormuş Şenol Hoca. Tamam, maaş çok yüksek alıyor. Şöyle söyleyeyim. Eğer işte 3 milyon alacağına 500 bin lira alsaydı yılda biz Hollanda'yı yenecek miydik? Yani olayı buraya mı bağlamamız lazım? Bu bir. Birincisi bu. Hatamız bu. Yani o daha çok aldı, bu daha az aldı meselesi bu işin tartışılması gereken temel noktası değil. Artı hiçbir hoca gidip Futbol Federasyonu'ndan ya da kulüplerden zorla para almıyor. Siz anlaşıyorsunuz. Anlaşırken dersiniz ki bu bana uymadı, onun için anlaşamayacağız dersiniz. Biter mesele. Bu tartışmanın yanlış bir boyutu. İkinci yanlış boyutu yaş konusu. Yaş konusu da çok ciddi bir şekilde gündeme geldi. İşte hoca yaşlı, iletişim kopuk. Peki bu yaş konusunu gündeme getirenlere soruyorum. Peki Van Gaal, yani Frank de Boer'un yerine gelen Van Gaal kaç yaşında? Şenol Güneş'ten bir yaş büyük, 70 yaşında. Demek ki meselenin özü yaşla ilgili değil. Nerelerde hata yaptığınızla ilgili. Ona bakmamız lazım. Hemen başlayalım isterseniz o hataların olduğu yerden. Şimdi 4 tane temel hatası var Şenol Güneş'in. Yani anlatacağım tabii, şeyi de anlatacağım. Yani kimin gelmesi gerektiği, kim geliyor noktasına bakacağız. Oraya doğru da gideceğiz. Birincisi rakip analizi. Rakip analizlerimiz faciaydı. Yani hiçbir rakibi doğru analiz edemedik. Yani evet, Avrupa Şampiyonası'na giderken Fransa maçında aldığımız sonuçlar falan güzel ama gerçek şu ki ne İtalya'yı Avrupa Şampiyonası'nda doğru analiz ettik ne de Hollanda'yı son karşılaşmada doğru analiz ettik. Yani analiz konusunda bir kere hocanın yani yetersiz kaldı demeyeceğim, destek konusunda eksik kaldığını söyleyebilirim. İkincisi oyuncu seçimi. O kadar ısrarlı oyuncular seçti ki oyuncuların da bitme noktasına gelmesine neden oldu. Yani söz gelimi Mert Müldür'ün sol bek oynaması gibi, Okay'ın ısrarla oynatılması gibi, Enes'in ısrarla oynatılması gibi. Bu çocukların da aslında sıkıntıya girmesine neden oldu. Kadro seçimleri gerçekten de hiç de sempatik değildi. Şöyle söyleyeyim, milli takım kadrosu seçilirken performansa bakılır. Hangi takımda oynadığına bakılmaz. O günkü performansının yaşına bakılmaz. Performansının ne olduğuna bakılır. Yaşına bakılıyorsa 36 yaşında Burak da oynuyor.
19-20 yaşında Rıdvan da oynuyor. Demek ki yaşına bakılarak oynanmayacak. O zaman performansa bakarak oynatacağız. Bu bir ikinci konuydu. Birincisi rakip analizi, ikincisi oyuncu seçimi, üçüncüsü teknik ekip. Yani Şenol Hoca'nın seçtiği teknik ekip konusunda birkaç tane bilgi vermek istiyorum size. Gerçekten de söyleyeyim. Mesela 4-5 hocasını söylüyorum. Hiçbir hocayı eleştirmek için söylemiyorum. Ama bu A milli takımımızın teknik ekibi Şenol Güneş, Bayram Bektaş, Şeref Çiçek, Kemal Kerem Yavaş, Emrah Karakovan, kaleci antrenörü Emrah. Yani diğerleri de var da analistler falan. Yani Türkiye'nin acaba sokağa çıkıp sorsak bunlardan hangilerini tanıyorsunuz, hangilerine çok fazla güveniyorsunuz deseniz acaba kaç kişi bu isimlerle ilgili bize bilgi ve fikir verebilir bilmiyorum. Ben söz gelimi kesinlikle bu isimlerin de gelecekte çok büyük isimler olabilecekleri söz konusu olabilir. Ama mesela kaleci antrenörü Emrah Karakovan'a baktım. Sadece Galatasaray altyapısında çalışmış. Sonra milli takım 17, 19, 21 falan diye gelmiş. Ve bu kaleci antrenörümüz Emrah hocamıza biz kimleri teslim ettik? Uğurcanları, Altayları, Mertleri teslim ettik. Hocamız 37 yaşında. Yani Emrah Karakovan. Ve federasyonda Rüştü Reçber diye birisi bu heyecanları yaşamış, orada oturuyor. Oğuz Çetin gibi birisi orada oturuyor gelişim direktörü olarak. Hamit Altıntop orada oturuyor. Yani bir kere teknik ekip konusunda da seçimlerin ne kadar sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim Şenol Hoca da bunu zaten itiraf etti. İşte Emre Belözoğlu'nu almak istedim. O yaş grubuna yakındı. İşte en azından bir bütünleştirici unsur olabilirdi. Gelelim açıklamalar konusuna. Şenol Hoca'yı en çok yıpratan noktalardan bir tanesi açıklamalardı. Mutlaka bundan bir takım dersler çıkaracaktır. İşte basın mensubunun sorduğu soruya size hesap vermem demesi, sanki basın mensubu kendisi o hesabı alacakmış ya da kendisine bilgi alacakmış gibi. İşte ki Hürriyet'te manşet oldu. Yalvarma meselesi. Evet bir yalvaran vardı ama biz değildik, Fikret Orman'dı diye cevabı geldi. Yani bana yalvardılar buraya gelirken. Bunlar hemen hatırladığımız ama çok sayıda işte İtalya maçına çok takılı kaldık vesaire gibi birçok konu var ki onları söyleyebiliriz bu noktada gündeme getirebileceğimiz konular. Şimdi oysa hocanın görevdeyken konuşması gereken bazı şeyler vardı, onları konuşmadı. Neler konuşmadı? Mesela diyor ki görevden ayrıldıktan sonra, yani şöyle bir bakıyorum, görevden ayrıldıktan sonra söylüyor.
5 yılda 7'ye indirelim. Şu anda kalsın, 12'de kalsın yabancı konusu. Hocam bunu niye görevdeyken söylemedin? Niye bunu görevdeyken anlatmadın? İşte bunlar önemli bir nokta. Şimdi önemli bir konu daha söyleyeceğim size. Tabii ki o bir sözü var, o çok güzel bir söz değil. Yani onu çok katılmıyorum. Hani yaptığı yanlışlar konusunu mutlaka bilançosunu yapacaktır, hazırlık maçları vesaire gibi konular, onları söylemiyorum. Diyor ki benden sonra gelecek ne yapacak, yani 3 ayda ne olacak diyor. Tamam, bu noktaları bir kenara koyalım. Gelen ekibin danışma kurulu kurup futbolun kalkınması konusunu tartışması lazım diyor. Hocam sen o görevde değil miydin Şenol Hocam? Niye danışma kurulu kurmadın? Aralarında teknik ekipten insanların, futbolu düşünenlerin, yorumlayanların, yazanların, çizenlerin olduğu niye kurmadın, tavsiye niyetinde, tavsiye niteliğinde bırakıp gidiyorsun? İşte bunlar tamamı hocam yanlışlar önemliydi ve bu yanlışlar bizim açıkçası sonumuzu getirdi. Zaten altyapı üst yapı diye bir düzenimiz olmadığı için biliyorsunuz aşağıdan yukarıya hoca gelmiyor. Şimdi Şenol Güneş gitti. Yerine kim gelecek? Tartışması başladı. Kim gelecek? Bayram Bektaş mı? Yok. Yani ikinci adam yok. Yani Almanya'daki o düzeni işte Klinsmann gider, Löw gelir, işte Helmut Schön gider, Derwall gelir düzeninin Türkiye'de olmadığı gerçeğini, bu da el yordamıyla yönetilen bir ülke ve el yordamıyla yönetilen bir futbol düzenimizin olduğu gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyelim, sonuç itibariyle yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Kim olacak teknik direktör diye. Tabii ki bu düzen içerisinde teknik direktörün kim olacağı da aslında sonuç verme açısından çok önemli değil. Ama netice itibariyle ben şunu söyleyeyim, ben kişisel kanaatlerimi söyleyeceğim. Bir, yabancı teknik direktör olmaz. Eğer federasyonun böyle bir düşüncesi varsa bu düşünceden derhal vazgeçmesi lazım. Şunu söylememde yarar var. Yani Nihat Özdemir'in, Sayın Başkan'ın A-Spor'a yaptığı açıklamada kafamızda bir planlamamız var demişti. Sonradan biraz farklı noktaya getirdi ama bu planlamanın içerisinde Löw ismi mesela, tükenmiş bir Löw ismine falan gerek yok. Artık bir gençlik aşısı yapmanız lazım. Yeni bir heyecan oluşturmanız lazım ve bu 4 maç değil, 4 maç için değil. Genel olarak bir turnuva boyunca devam edecek şekilde 4+1 turnuva şekline dönüştürmek lazım. Bu manada da genel anlamda araştırdığımda Okan Buruk, Emre Belözoğlu isminin, ikilinin öne çıktığını söyleyebilirim. Hatta federasyon görüşmelerinden önce de, yani Federasyon Şenol Güneş görüşmelerinden önce de bu isimler gündemdeydi. Yani sonuç itibariyle milli takımın üst yapısında oluşan o özelliğin herkes tarafından bir şekilde sahiplenilecek, kucaklanılacak, bilinecek bir yapı olması lazım. Hani az önce saydığım isimler gerçekten değerli. Ben bir kısmını da tanıyorum ama bu paylaşım açısından yeterli değil. Özellikle söyleyeceğim son cümlede şu, gerçekten de önemli diye düşünüyorum. Hocamızın söylediği giderken hani birçok şey var. İşte bu bazısını söyledim, danışma kurulu kurmak gibi. İşte yeni gelen hoca her şeyi kurtaramaz. İşte bir takım cümleler söyledi giderken. Yani onu söyleyeyim, işte yabancı kuralı konusundaki söylediği gibi, federasyonla işte tazminat konusu paylaşmam gibi, bunlar önemli değil gibi söyledi. Ama en önemli konu şu cümleyi söyledi. Hocam buna hiç gerek yoktu, Şenol Hoca'ya söylüyorum. Namusumuzla geldik, namusumuzla gidiyoruz. Hocam namusa yönelik bir iş yapmadınız. Sadece ülkeyi heyecanlandırdınız. Sonra da o heyecan yerle bir oldu. Yani başarı önce bir başarısızlık var. Onun için de Şenol Hoca ile olan süreç tamamlandı. Bu manada yeni gelecek ekibin Löw ve Okan Buruk, Emre Belözoğlu ikilisinin önde olduğunu söyleyelim. Ancak benim kanaatimi de söylüyorum. Bir yabancı kesinlikle olmaz. Hele Löw gibi tükenmiş Almanya milli takımında birisi hiç olmaz. Onun için de yeni bir gençlik aşısı milli takım için gerekli. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Trabzonspor Galatasaray maçıyla ilgili değerlendirmeleri de takip edin. Onu da yapacağız.